Merhabalar arkadaşlar. Pazar günü yeni listemi yayınlayacağım. Biliyorsunuz geçen haftaki listem müthiş bir şekilde ilerleme gitti arkadaşlar. Üyelerimiz bunları izleyebildi. Tabii sonucunu sizler de izleyebildiniz arkadaşlar dün yayınladığım videoda. Tabi bu listeyi pazar günü nasıl izleyeceksiniz? Aşağıda katıl butonundan destek üç ve üzeri pakete üye olan arkadaşlarımız da TikTok'tan profil sayfamdan abone olan arkadaşlarımız izleyebiliyor diyelim. Ve hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. on beş Ocak iki bin yirmi altı. iki bin yirmi altıya üç şeklinde bir bülten arkadaşlar. Habere hemen bakalım nedir ne değildir diye. Haber arkadaşlar şu, aslında iki tane şirkete ceza kesildi yaptıkları eylemlerden dolayı. Hangi hisseler arkadaşlar? Astor Enerji şirketine hakkında yapılan inceleme sonucunda yedi yüz otuz dokuz bin liralık bir para cezası kesildi. Sebep de şu: farklı tarihlerde imzalanan içsel bilgi niteliğindeki yeni iş ilişkileri ve yeni yatırımlarla ilgili sözleşmelere ilişkin özel durum açıklamanın kamuoyu aydınlatma platformuna gecikmeli şeklinde yayınlanması arkadaşlar. Demek ki belirtilen tarihlerde yayınlamamışlar. Bu da küçük yatırımcının geç bilgi sahibi olmasına sebep olmuş. Bundan herhalde anladığımız kadarıyla. İkincisi de Loras Holding şirketinin arkadaşlar ceza kesildi. Toplamda yaklaşık üç milyon yüz seksen bin lira karşımıza çıkıyor. Kime? Hem Loras Holding A Ş'ye hem Cüneyt Arda Ceylan hem de Gürsel Özdoğan'a. Sebep de şu: sermaye artırımı tamamlanmasından itibaren kamuya açıklanan ve yapılan sermaye artırımı sonuçlarını içeren ilk iki finansal tablonun ilanını takip eden on iş günü içinde açıklanması gereken elde edilen fonun kullanımına ilişkin ilk ve ikinci raporların yasal süreden sonra açıklamaları arkadaşlar. Burada da diyor ki kardeşim bir iş yaptınız diyor, niye geç açıklıyorsunuz diyor. Adam gibi bilgi verin demiş herhalde arkadaşlar. Bunlar da vermemişler. Bunlara da üç milyon lira, toplamda üç milyon yüz seksen bin lira. Yukarıdakiyle beraber arkadaşlar iki şirkete iki hisseden dolayı yaklaşık dört milyon liralık bir para cezası kesilmiş. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.